Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 6 Haziran Çarşamba gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Biliyorsunuz artık yavaş yavaş liglere adım atmanın ilk günü. Yani Şampiyonlar Ligi önelemesi falan var biliyorsunuz. Salı günü de vardı. Biz girmedik onlara da ama bugün giriyoruz. Daha çok hoşumuza gitti maçlar. Oradan 3 tane karşılaşmayı aldık. Kore Ligi'nden 3 tane karşılaşmayı aldık. Bir de Finlandiya Gökken Ligi'nden bir tane karşılaşmayı aldık. Yani totalde size 7 tane maç vereceğiz. Ve bir tane de skor maçı soracağız. 7+1 yapacağız. Kapatacağız ondan sonra videomuzu. Bu maçları tahminlerini sizlere aktaracağız. Onlardan önce şunu söyleyelim değerli dostlar. En önemli kısım. Bugün kupon vereceğiz. Kuponu herkese açık Telegram grubumuzdan vereceğiz. Onun da linki hemen açıklama kısmında. Veyahut da Telegram adresiniz varsa Telegram'a girdiğinizde sağ üst köşede arama kısmı vardır. Ona tıkladığınızda İddaa Fakültesi yazarsanız 4500 yani 4500 kişinin üzerinde kişi sayısı bulunan grubumuz bulunmakta. Oradan grubumuza dahil olabilirsiniz. Eğer bizim adımıza size yazan olursa kesinlikle inanmayın. Sizler bizlere yazmadığınız sürece bizler sizlere ne mesaj atarız ne de yazarız. Bunun altını çizeyim. Yani benim adıma size yazan olur. Yurt dışı bahis sitesi öneren olur. Yok şurada şöyle bir şey var, burada böyle bir şey var, para at diyen olur. Kesinlikle inanmayın. Attıkları linklere tıklamayın. Hesaplarınızı çalmasınlar. Bunu genel hayatınızda söylüyorum. Telefonunuza herhangi bir link geliyorsa, güvendiğiniz kişi dışında birisinden link geliyorsa, tanımadığınız birisinden, o kişinin attığı linke tıklamayın ki her türlü hesabınızı çalıyorlar işte Instagram'dır, Telegram'dır, ne lazım sonra alabiliyorlar. O yüzden bunlara kapılmayın değerli dostlar, onu belirtelim. Bugün 7 tane maçımızı sizlere aktaracağız. Şunu belirtelim. Aslında Şampiyonlar Ligi ön eleme maçları benim çok hoşuma gitti ama burada minimum tutarlarla oynayalım biraz. Çünkü ilk maçlar olduğu için bazı takımların da yani ligde oynuyorlar ama Avrupa'daki ilk maçları. O yüzden biraz temkinli gitmekte fayda var. Ayağımızı yorganımıza göre uzatalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için çok değerli ve önemli şeyler değerli dostlar. 10.000 aboneye doğru gidiyoruz. Hepinize çok teşekkür ederiz bununla ilgili. Yeni sezona giriyoruz. Yeni sezona tamı tamına 30 gün kaldı değerli dostlar. Yani bir ay sonra, 30 gün sonra bütün liglerimiz başlayacak. Yeni sezonumuz başlayacak. Onlarla ilgili videolarımız gelecek. Yeni sezonda neler yapacağız? Onunla ilgili kısaca toplu bir video gelecek. Zaten buraya kadar dağıtarak, hani anlatarak gelmiştik ama toplusu da gelmiş olacak. Yeni sezonda farklı şeylerimiz de olacak, içeriklerimiz de olacak. Sizlerle paylaşacağız burada. Onu da belirtmiş olalım. Maçlarımıza geçelim bugün.
Devamında videomuzu sonlandırırken de yine önemli hatırlatmaları yaparız. Birinci maçımıza geçelim. Finlandiya Gökken Ligi'nden değerli dostlar. Burada AIF Gnistan'ı ağırlıyor kendi evinde değerli dostlar. Yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Hani baktığımızda ev sahibi ekip biraz daha kreatif oynuyor olarak gözükebilir. Özellikle izlediğim, o ligleri sevdiğim için izliyorum özellikle de. Ana liginden daha çok seviyorum özellikle bu ligi Gökken'i. Yani burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Denk takımlar aslında birbirlerine. Hani bir iddianın oranları yanıltmasın sizi. Yok o daha favori gibi gözüküyor olabilir. Ama denk takımlar her iki takım da 1.38'de karşı gol varına oran açmışlar. Biz burada 1.38'den karşı gol varını alacağız değerli dostlar. Onu belirtelim. Bir sonraki karşılaşmamız Kore Ligi'nden Seul kendi evinde Jeonbuk'u ağırlıyor değerli dostlar. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Ev sahibinin 2 gol atarının oranı 2.68. Favori taraf deplasman ekibi. Ben ev sahibinin 2-0 yeneceğini düşünüyorum karşılaşmayı. Hadi maksimum 2-1 olur gibi geliyor. Yani ev sahibinin kazanacağı yönündeyim. Ama şöyle bir şey yaptım. 2-2'yi de yanıma aldım. Hani deplasman ekibi de yabana atmamak gerekiyor. Ev sahibi 1.5 üstüne aldım 2.68 orandan. Hani bunu sistem kuponlarınızda veyahut da tekli değerlendirebilirsiniz. MBS 1 olarak açılmış bir karşılaşma. Kırmızı da yani tekli oynanabilir. Eğer bunu değiştirirlerse, bazen çeviriyorlar çünkü. Değiştirirlerse canlıdan başlayınca da yine MBS 1 olacaktır. Yine ev sahibi 1.5 üstü açık olacaktır. Hatta daha fazla oranlar. Onu o şekilde de değerlendirebilirsiniz. Ama tekten de alabileceğiniz bir karşılaşma. Sistem kuponlarınıza da koyabileceğiniz bir karşılaşma. Ben ev sahibinden en az 2 gol beklediğim için ev sahibi 1.5 üstü aldım. Maç sonucu 1-0 çifte şansın oranı da 1.37 idi. Hani bu da aklınıza yeter değerlendirmek isterseniz. Ama benim ana tercihim ve tek tercihim ev sahibi 1.5 üstü. Üçüncü maçımız Blue Wings değerli dostlar kendi evinde Daegu'yu ağırlıyordu. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani şöyle 1.66 orandan karşı gol varı alacağız biz. Ben maçta 1-1 gibi bir skor bekliyorum. Ya ev sahibi uzaklaşmak istemiyor. Aralarında 5 puan bir fark var deplasman ekibiyle. Büyük ihtimalle bu maçı kazanmak isteyecektir. Çok önde başlayacaktır. Çok hücumla başlayacaktır. Deplasmanın da şöyle bir yeteneği var. Kontratakları çok güzel değerlendiriyor. O yüzden hani aradaki hem puan farkının açılmasını istemeyecektir. Kapatmak isteyecektir. 5 puanlık bir farkı minimum 2'ye indirmek isteyecektir. Ama hani gol de yer. Büyük ihtimalle ilk golü yer ev sahibi. Devamında da gol de atacağını düşünüyorum. Ev sahibi işte burada o sebeplerden dolayı karşı gol varını aldım. 1.66 bunun oranı vardı. Dilerseniz hani yan bahis olarak da eğer aklınıza karşı gol var yatmazsa biraz zor lig olduğu için 2-3 gol de tercih edebilirsiniz. Onun da oranı hemen hemen aynıydı. 1.68'de onun oranıydı. 0.2 fazlası vardı değerli dostlar.
Dördüncü maçımız Kore Ligi'nden üçüncü maçımız. Normalde dördüncü maçımız. Incheon kendi evinde Suwon City'yi ağırlıyor değerli dostlar. Güzel, keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Aslında kuponlarınıza koyabileceğiniz bir karşılaşma olarak önerebilirim. Değerlendirmek isterseniz. Burada karşılık gol varını alabilirsiniz 1.57 orandan. İlk golü deplasman ekibinden bekliyorum. Incheon'un yiyeceğini düşünüyorum. Incheon da hızlı başlayan bir takım maçlara değerli dostlar. Ben burada ev sahibi ekibin hızlı başlayıp golü yiyeceğini ve devamında da gol ve golleri bulabilme ihtimali yüksek olduğunu düşünüyorum. Karşı gol vara gittim. 1.57 orandan bunu değerlendirdim değerli dostlar, almak isterseniz. Bir de sert geçen bir mücadele olur büyük ihtimalle bu karşılaşma. Hakem de ona göre ayarlanmış bir hakem. Yani hakem de kartlarına çok başvuran bir hakem. Ve değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız olursa yurt dışından bizi takip eden, yurt dışında çünkü açmıyorlar. İmkansız açmaları. Yani kırmızı kar yağması daha büyük, yüksek bir ihtimal bu maçlara kart açması için. Ama yurt dışından eğer kart alabilen takipçilerimiz varsa, bizi izleyen Almanya'dan, Belçika'dan, Hollanda'dan, nereden olursa olsun alabilenler varsa kart bahisine de girebilirler. Kırmızı kartla beklediğim bir maç. Özellikle de sarı kartlar daha çok çıkar işte, onu belirtmek istedim. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Geçelim Şampiyonlar Ligi ön eleme karşılaşmasına. Şimdi burada Maribor Soligorsk karşılaşmasıyla başlayalım değerli dostlar. Slovenya ekibi Belarus ekibini ağırlıyor. Şimdi burada şöyle bir şey var. Ev sahibi tabii ki de hani Maribor daha etkili, daha kreatif bir takım baktığımızda, daha göz önünde olan bir ekip. Favori gibi duruyor. Favori gibi duruyor. Bana göre favori değil. Favori gibi duruyor. Burada deplasman ekibi hazır durumda. Son maçında da yedeklerle çıktı. Özellikle de yani ortalama 12-13 haftadır maç yapıyor. Son maçında da yedeklerle çıktı. Kendi evinde kaybetti. Bütün her şeyini bu maça sakladı. Bize lazım olan burada yensin yenilsin, isterse 8 tane yesin, önemli değil. Deplasman ekibinin bir tanecik golü. Deplasman 0-5 üstün oranı da 1.45'ti değerli dostlar. Almak isterseniz onu da o şekilde belirtelim. Şimdi diğer bir karşılaşmaya geçelim değerli dostlar. Dudelange Tirana'yı ağırlıyor. Yani Lüksemburg ekibi kendi evinde Arnavutluk ekibini ağırlıyor. Tirana ile biliyorsunuz Fenerbahçe maç yapmıştı, hazırlık maçı. Fenerbahçe 4-0 galip gelmişti bu karşılaşmada. Doğal olarak çünkü çok hani arada bir fark var. Siklet farkı var iki takım arasında. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Karşılıklı gol varın oranı 1.53'tü değerli dostlar. Her iki takım da birbirine gol atar oranı. Neden böyle düşünüyorum? Biraz denk geliyorlar bana ve ikisi de sezona yeni giriş yapıyorlar. Hatalarını değerlendireceklerdir. Yani futbolda gol yemek mi daha zor? Gol atmak mı daha zor? Yani onu cevabını vereceklerdir sahada. Bakalım, ben öyle düşünüyorum. Bence hani gol yememek daha zor.
Gol atmak daha kolay gibi geliyor bana. O yüzden burada karşı gol varın oranı 1.53'tü. Bir tane oyuncu çıkar değerlendirir bunu. O yüzden ama kuponlarımıza koyar mıyız? Koymam. Sadece hem oran olarak hem de takımları analizden ve bildiğim takımlar olduğu için genelde o ligleri çok takip ederim bilirsiniz. Bildiğim için hani karşı gol varını değerlendirmek istedim baktığımda ama kuponlarınıza koymanızı tavsiye etmem. Birinci kuponlarınızı onu belirteyim. Hani aklınıza yatan olursa böyle mesela sistem kuponu yaparsınız 17-18 oranlık oralarda değerlendirebilirsiniz. Geçelim bir sonraki karşılaşmamıza. Tobol kendi evinde Ferencvaros'u ağırlıyor. Kazakistan ekibiyle Macaristan ekibi. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeceğim değerli dostlar. Ev sahibi daha hazır. Zaten ligde ortalama 14-15 haftadır top oynuyorlar ve çok da güzel gidiyorlar. Bizi de kazandırıyorlar zaten, oynuyoruz. Ferencvaros daha etkilidir elbette. Öyle düşünenleriniz de vardır. Çünkü yani daha böyle Macaristan liginden geliyor. Hem Macar takımı lig olarak zaten Macaristan, yani Macar ligi daha önde. Aynı zamanda Ferencvaros'u biliyoruz. Aşina olduğumuz bir ekip. Gol ve golleri atmayı sever. 2.5 üste götürür maçlarını. Burada da ben 2.5 üste gideceğim. 1.56 oranla. Ama golleri aslında ev sahibi ekipten bekliyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ana tercihim 2.5 üst 1.56 oranla. Bir de sürpriz bir maç. Sürpriz bir tercih vereceğim. Ben ev sahibi ekibin 4-1 kazanacağını düşünüyorum maçı. Tabii çok sürpriz. Hani buna ne atılır? Minimum tutar ne kadar atabiliyorsanız o kadar. Hangi siteden oynuyorsanız biliyorsunuz artık bizim ülkemizde 10 TL minimum tutar. Hani atmak isterseniz de 4-1'e belki bir 41 oranı vardı yanlış hatırlamıyorsam. 10 lira atarsanız hani değerlendirmek isterseniz o şekilde alabilirsiniz. Ama benim ana tercihim 2.5 üste gideceğini düşünüyorum karşılaşmanın 1.56 oranla. Değerli dostlar, 6 Haziran Çarşamba gününün 7 tane karşılaşmasını sizlere bu şekilde aktardık. Bunların içerisinden maksimum ikili kombin yapmanızı öneririm. Zaten oranlar kurtarır. 2'nin üzerine çıkartır sizi. Yani birinizi 2 yapmaya yeter. Aklınıza yatanları, benim aynı fikirde olduğunuz maçları kombinleyebilirsiniz. Biz kendi kombinimizi herkes açık Telegram grubumuza vereceğiz. Onun da linki açıklama kısmında veyahut da Telegram'dan İddaa Fakültesi yazdığınızda karşınıza 4500 kişilik bir grup çıkar. 4600 kişilik. Oraya katılmak isterseniz oradan alabilirsiniz. Skor maçımızı soralım. Molde kendi evinde Jerv'i ağırlıyor. Norveç Ligi'nden. Molde Jerv'i ağırlıyor kendi evinde. Bu maçın skorunu yorumlar kısmına yazan ve doğru bilen 4 kişi Telegram VIP grubumuza alacağız. Bunu da hatırlatmak isteriz. Yeni sezona da giriyoruz zaten. Onu da belirtelim değerli dostlar. Bu şekildeydi. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.